Bunu bir dijital taşıyalım.
Bayramdan sonra bunu bir dijitale çağıralım. Bir rakı sofrası düşünsene şurada şöyle.
Oo.
Bu ekip mi?
Bir de ortaya böyle güzel bir ayak.
Dur dur, şey vardı ya Muti'nin.
Eray'ın yatağına.
Muti'nin sarhoş. Muti'nin sarhoş yayını vardı ya Muti'nin.
Kanka.
Muti'nin sarhoş yayının suçlusu benim, Allah da benim belamı versin ya.
Doğru söylüyor Ali bu arada. Harbi Ali. O gün denk geldi. Ali kardeşim beni döşedi çünkü o gün amına koyayım.
Kanka, Muti'yle ilk tanış yani karşılaşmamız. Muti'ye 10 bardak falan gin tonik içirdim. İçmeyeceğim kanka zorla içiriyorum.
Ben o gün yayın açacaktım. Yayını saldım. Sonra dedim ki ben hiç sarhoş yayın açmadım. Acaba nasıl olur diye düşünüp yayın açınca olaylar karıştı kanka.
Şey diyor oğlum kendi kendine, dur açacağım bir sahne mesela. Böyle durduk yere bir kızıyor, ediyor.
Durduk yere kadar eller cepte içeri gidiyor.
Kanka sert ya
İçeriki odaya gidiyor. Yürüyerek geri geliyor oturuyor. Şimdi sikiş başlıyor.
Terlikle tek atıyorum oğlum.
Lan bir şey diyeceğim Çağrı.
Bak bak.
Az şöyle atsana ondan ya.
Şöyle dökeyim kanka.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Eyvallah.
Bir dakika.
Kameraya atam.
Maçta kaybediyor Ama nasıl kazandığımı siz iyi izleyeceksiniz, tamam mı?
Allah razı olsun.
Bekleyin.
Kanka ben bu Napoliteni pat diye yedim.
Tamam, sıkıntı yok. Var bir şeyler daha burada. Kanka sus izle. Bu iş böyle yapılacak bak. Bu sikiş böyle yaşanacak Emre Aras. Duydun mu? Bakmadım bile. Bak. Ne çıktı görmedim. Contracts. İzliyoruz abi.
Baba bu modda Düşün şimdi.
Ne geldi lan?
Kanka durup dururken Emre
Sen nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan sen? Giydi gidiyor adam.
Hoyda.
Sikişin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Muti nereye gidiyorsun?
Bacağını çek.
Abi niye böyle davranıyorsun bana ya?
Bacağını çek.
Kanka ben ne bileyim çok da ben en son ondan bittim.
Çektin mi?
Ben ölmem amına koyayım diye evde bağırıp duruyordum. Öyle uyudum sonra. O gün gece.
Sen niye oğlum adama şöyle bak? Bacağını çek. Adamı niye darladın?
Çektin mi?
Ne bileyim kanka, tamamen sıkıntı veriyorum ya sarhoşken insanlara.
Bacağını çektim.
Bak bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar. Bacağını çek. Çek.
Abi niye böyle davranıyorsun bana ya?
Bacağını çek. Çektin mi?
Yayın bitsin.
Çektin mi? Bacağını çektin mi? Bak şimdi. Emre Aras. Kardeşim misin?
Kanka bir 9
İzliyorsun. Arkadaşlar.
Ne?
9.23.
9.23.
9.23.
Kardeşim.
Bakmıyorum. Bak şurada HD 180p 1080p yazıyor. Logitech yazıyor. Bakmıyorum. 3 tane daha açar mısın? Neredeydik onu da söyle. Bak bu kadar. Bu kadar amına koyayım.
Yes be. Yes be.
Ne oldu?
Bitik.
Baba.
Ne çıktı be?
Ya ben amına koyayım ne dedim size amına koyayım ya. Ne oldu? Ha?
Dur dur içeri gidecek bak.
İzliyorsunuz sadece. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben sağ tarafa doğru domalıyorum. Zav zav.
Kanka sen tam bu yayından sonra mı jüri yaptılar seni? <laughs> Dediler bu çocuk bu kafayla yayın yaptıysa.
Oğlum, ben bu yayını nasıl kaçırdım amına koyayım?
Harbiden orada olmalıydım ya.
İnanılmaz lan.
Ama var ya sikerdi belamızı.
Siz pakettiniz oğlum o gün.
O yayını nasıl kaçırdık?
Tövbe. Ben yok.
Neyde pakettik lan?
Dur tamam.
Neyde pakettik?
Dur bir dakika dur, siz pakettiniz dedi ben şimdi <laughs> işkillendim.
Hayır kanka değil. Lan değil. Chapter After Partisi var ya.
Evet.
He.
Siz yorgundunuz bayağı. Kaçmıştınız.
He.
Oğlum o günü geçirdik kanka.
Biz şeyden geldik.
Okey.
Kıpkırmızı çıktık o after party'den.
Evet.
Tamam biz şeyden geldik. Kıbrıs'tan geldiğimiz gün.
Evet. Evet. Ondan pakettiniz siz, uykuluydunuz falan bayağı hatırlıyorum.
Sen de Sen de o gün gelmedin.
Hatırladım.
Ha sen bir hafta öncesinde geldin.
Kemal ben o gün <laughs> tekne ayarlamıştım multiplayer'da, şarap içip sarhoş oldum ya amına koyayım.
Lan ben kimin battaniyesini çaldım o gün?
Ben temizinden meyve suyu içtim vallahi.
Şeyin
Mekanın
Ben birinin mekanın değil, ben birinin battaniyesini çaldım.
Emro battaniye değil
Uğur'un. Uğur'un lan bildiğim battaniye Doblo'dan aldı getirdi amına koyayım, tekneye götürüp çaldım.
İnanılmaz.
Siz gittiniz ya. Muti, Eray, ben full makarasyon devam ettik kanka.
Tövbe ben bir şey yaptım mı? Ben bir şey içtim mi? Yalan söyleme.
Abi suratımıza
Bir dakika. Ben bir şey içtim mi? İçmedim ben bir şey.
Mertan abi suratımıza şampanya patlattı en son bizim.
Muti kardeşim. Muti kardeşim sen beni gördün. Ben orada bir şey içtim mi?
Bak bir şey diyeceğim size. Bak şu
Ben şeyi hatırlıyorum. Ben sürekli Ali'nin sigaralara çöküyordum, onu hatırlıyorum.
Bak arkadaşlar Altın kural unutuyorsunuz bak.
sigara çöküyordum.
After partiler sadece story olarak paylaşılır. O da yakın arkadaşlar olarak. Şimdi
olanlar da after party'de kalır.
Aynen öyle. 15.000 kişinin önünde şimdi after'ınızı anlatıp burada bizi işletmeyin kendinizi.
Anlatacak çok şey
Lan oğlum bu chatten çıkar mı ki oğlum?
Çıkmaz lan, anlatın. Doğru söylüyorlar.
Çıkmaz oğlum.
Çağrı bir after party şeyini anlatsana kanka.
Anlatayım kardeşim, çılgınlar gibi ayak yalamıştık, hatırlıyor musun?
Kanka burada bu anıyı hatırlayacak iki kişi var. Birisi Muti, biri Emre. Hangisiyle yaladın?
Böyle çok anım var da Çağrı'yı hatırlamıyorum.
<laughs> Çılgınlar gibi ayak yalamıştık.
Çünkü anladım yani. Muhabbeti anladım.
Yağmur ne yapıyorsun kanka?
Aha.
Ananı avradını sikeyim dur.
İyi ben de ne yapayım?